Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar 2 saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Evet dostlarım, Luna Coin'e Lunc'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. An itibariyle market değerini %6 arttıran Lunc 1 milyar 861 milyona yükseldi. Şurada gördüğünüz market cap'te arkadaşlar. Özellikle de 24 saatlik volümünde 829 milyona kadar yükselme görüyoruz ve %52 bandına kadar yükseldi arkadaşlar. Şimdi bu noktada yeşillenmiş bir grafik karşımıza çıkıyor ve lunc yatırımcısı olarak ben de bu durumdan gayet mutluyum. Peki bunun sebebi nedir? 3.030 bandına çıktı, %6'lık yükseliş oldu. Bu yükselişin sebebi nedir? Tabii ki de bu yükselişin sebebi arkadaşlar yakımlara 2 günden az bir sürenin kalması. Özellikle de artık Do Kwon taraflı manipüle haberlere lunc yatırımcısı çok fazla aldırış etmiyor arkadaşlar. Tabii ki de Lunc'tan çıkan var, manipüle haberlere kanıp aldanıp lunc tarafından çıkan, sabırsız olan vesaire insanlar, yatırımcılar mevcut, traderlar. Fakat biz sabırla Lunc'un yakımlardan sonraki fiyat yükselişini elimize çayımızı kahvemizi alıp seyredeceğiz arkadaşlar. Benim düşüncem budur. Ben Lunc'un yakımdan sonra fiyatlarının yükseleceğini düşünenlerden biriyim. Her zaman söylüyorum ve bu konuda da iyimserim. İnşallah öyle de olacak arkadaşlar. Tabii ki de bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Bizim görüşlerimiz, bunu da eklememizde fayda var. Öte yandan şimdi BTC Türk ne demiş? 1.2 yakım vergisini desteklediklerini açıklamış arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz 19 Eylül tarihli, artık tarihleri de söylüyorum çünkü yorumlarda çok fazla bu eski haber vesaire gibisinden yorum alıyorum. Arkadaşlar biz eski olan haberleri tabii ki de paylaşmayacağız sizlerle. En güncel, en yeni haberleri paylaşıyoruz. Bakın burada da 19 Eylül yazıyor. Her neyse. Değerli kullanıcılarımız diyor, Terra Classic Lunc topluluğu Lunc blok zinciri işlemlerinde 1.2 oranında vergi yakımı uygulamasına numaralı Terra Classic blok yüksekliğinde diyor 21 Eylül 2022 09'da başlayacağız diyor. Yani gündüz 9'da BTC Türk'te 1.2 lunc yakımlarını yapacak arkadaşlar. Önemlidir bu haberde BTC Türk, çünkü Türkiye çapında çok fazla kitlesi olan bir borsa arkadaşlar. Öte yandan şöyle CZ'nin atmış olduğu bir tweet var. Birçok insan zaman kaybeder ve sonra neden zengin olmadıklarını merak eder diyor. Yani burada aslında arkadaşlar şunu söylüyor. Sabır önemli bir şey. Evet, sabır çok önemli fakat panik yapan insanların daha sonrasında neden zengin olmadıklarını kendilerine sormaları diyor. Saçma diyor. Saçma buluyorum diyor. CZ her zaman böyle güzel, anlamlı tweetler atmayı da sever. Her ne kadar CZ'yi de Do Kwon'u da sevmesem de bu tweet gayet hoşuma gitti arkadaşlar. Yani burada sabretmeyen insanlar, yani Lunc'ta sabretmeyen insan yarın bir gün ben neden zengin olmadım ya da Lunc'tan neden kazanamadım diye kendine öz eleştiri yaptığında arkadaşlar umarım pişman olmaz. Umarım tabii ki de verdiği kararların arkasında durur. Ben Lunc'tan manipüleye uydum ya da işte sabırsız davrandım, çıktım. Pişman mıyım? Değilim fakat işte çıkmasaydım iyiydi gibisinden ama biz istiyoruz ki insanlar kendini bazı şeylerde eğitsin ve yetiştirsinler arkadaşlar. Lunc tarafında da bunu böyledir.
Yani arkadaşlar kısacası her duyduğunuz habere inanmayın. Her duyduğunuz YouTuber'ın ağzından çıkan bir cümle için gidip de lunchlarınızı yakın, satın, alın vesaire bunlara hemen patır kütür yönelmeyin. Bir zaman var önünüzde. Hiç kimse önünüzden bir şeyi almıyor. Sabırlıca bekleyin, kendiniz araştırın, kendiniz birçok insanı izleyin ve doğruluğunu kanıtlayın kendi içerisinizde ve daha sonrasında lunc yatırımcısıysanız lunc'u girersiniz ya da çıkarsınız. Başka bir yatırımcısıysan başka bir yatırım kriptosuna girip çıkarsın. Onlar tamamen sizin kendi risk analizleriniz doğrultusunda yapmanız gereken şeyler. Dediğimiz gibi bu noktada şimdi bir de önemli bir şey var. Terra Classic tarafından 577 milyar stake edildi. Arzın %8,5'u kadarı neredeyse ve eğer lunc yakımları gerçekleşmiş olsaydı arkadaşlar bu 577 milyarlık arzın stake edilmesinden doğan lunc yakımları da olacağı için biz her zaman diyorduk stake ile yakımlar entegre edilirse, eğer yakımlar şu anda başlamış olsaydı ya da bir haftalık geçmişteki bir haftalık süreçte yakım devam ediyor olsaydı şu anda 6.8 trilyon pardon 6.8 milyar bir yakım gelecekti arkadaşlar. 6.8 milyar arzın 6.8 milyarı önemlidir. Bu da tabii ki de sizlerin de düşüncesi bu noktada çok çok önemli bizler için arkadaşlar. Düşüncelerinizi aşağı yorumlar kısmında belirtin ki biz de sizlerin düşüncelerinizi görelim. Sizlerin düşüncelerini biz de yorum yapalım vesaire. Karşılıklı bir yorumlaşalım. Yorumlarda konuşursanız, yorumlarınızı belirtirseniz sevinirim. Tabii ki de Telegram grubumuza da gelebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. gbostore.com üzerinden günlük olarak para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Buraya aşağı bırakacağım linkle kaydolursanız 8 dolar bonus bakiyesini alacaksınız arkadaşlar ve minimum 2 dolar yükleyerek günde 50 cent çekebiliyorsunuz. Özellikle de 2 dolar yüklediğinizde 4 gün içerisinde 4 günde arkadaşlar 2 dolarınızı çıkartıyorsunuz ve 4 günden sonra çektiğiniz her miktar sizin karınız oluyor. Tabii ki de bu rakam fiyata göre değişiklik gösteriyor. Örneğin 2 dolar yerine 50 dolar yatırırsanız günlük 3 dolar çekiyorsunuz ve ay sonunda 100 dolar olarak alıyorsunuz arkadaşlar. Nereden baksanız iki katı diyebiliriz. Ya da 1000 dolar atarsanız, 1000 dolar siteye yatırım yaparsanız dostlarım 2400 dolar olarak ay sonunda çekebiliyorsunuz. Kağıt üzerinde çok güzel rakamlar olarak duruyor arkadaşlar. Biz de içerideyiz. Biz de içeride yatırım yaptık. Bu yatırımımızın karlarını gün ve gün çekiyoruz arkadaşlar. Aranızda ilgilenen arkadaşlar varsa ben de yapacağım, ben de abone olacağım, ben de kayıt olacağım diyen arkadaşlar varsa aşağı bırakacağım linkten kaydolup bakabilirler, inceleyebilirler dostlarım. Tabii ki de bunlar yatırım tavsiyesi değildir.